Yüksek Seçim Kurulu seçim günü uygulanacak yasakları açıkladı. Buna göre seçimin yapılacağı 14 Mayıs günü saat 6'dan gece 1'e kadar alkollü içki satışı yasak olacak. Emniyet ve asayişi korumakla görevli olanlar dışında yerleşim yerlerinde kimse silah taşıyamayacak. Seçim günü kahvehane, kıraathane ve internet kafe gibi bütün umumi eğlence yerleri kapalı olacak. Eğlence yeri niteliğindeki lokantalarda yalnızca yemek verilebilecek. Seçim günü saat 18'den sonra düğünler yapılabilecek. YSK'nın kararlarına göre saat 18'e kadar basın yayın organlarında seçimler ve sonuçlarına ilişkin haber tahmini ve yorum yapılması yasak olacak. Saat 18 ile 21 arasında ise YSK tarafından seçime ilişkin verilecek haber ve tebliğler yayınlanabilecek. Saat 21'den sonra ise bütün yayınlar serbest olacak, YSK bu saati daha erkene alabilecek. Cumhurbaşkanı seçiminin ikinci tura kalması halinde aynı hükümler 28 Mayıs'ta da uygulanacak.